Evet. Bugün ne deniyoruz? Herkes gö- görüyor zaten. Oğlum ben neden diyorum? Neyse arkadaşlar. <laughs> Devirdim. Neyse arkadaşlar, bugün takis deniyoruz. Tabii herkes görüyor da ben bir şey demiyorum. Arkadaşlar ben yerime oturuyorum. Hadi deniyoruz. Arkadaşlar su, suyu, suyumuz da burada. Ağzımız çok yanarsa tabii söyleme gerek yok da içeceğiz. İşte arkadaşlar takisimiz burada. İçimi göstereceğim. Bunun içinden çok acı kokuları geliyor. Çok boş yaptık arkadaşlar. Hadi deneyelim de. Onu bunu öncelikle suyumuzu açalım. Dur bir dakika. Bunu koklayınca çok acı kokular geliyor. Burnuma su sokasım. Eh. İster misiniz? Kanka burnuma su sokacağım. İster misiniz? Evet arkadaşlar. Bunu tek lokmada ağzıma atıp çiğneyip yutarsam bir tane abone ve yüz like getirirseniz çok mutlu olurum. Okey. Okey. Gelin barışalım. Ay. Ha, e. Ah. Arkadaşlar bu şaka maka çok acı lan. Çok çok boş yaptık arkadaşlar. Hani ben bunun hepsini yedim ya. Yani işte şimdi like atıp abone olun da. Arkadaşlar ben su içmedim bu arada. İçeyim mi içmeyeyim mi? Yorumlara yazın. Şurada. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Oğlum ben su içmeyi unuttum. İçeyim. Neyse arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için lütfen like atıp abone olun. Bir sonraki videomuz ne olsun? Oyun videosu mu olsun? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Ben çünkü ne olduğunu bilmiyorum ki. Bye bye.